Şu anda Van Edremit'teyiz. Edremit'te yatacak yerimiz olmadığından dolayı burada bir Edremit'te belediyenin bir sahil bantı var. Sahil bantına geldik. Burada inşallah kahvaltı yapmayı, karnımızı doyurmayı düşünüyoruz. Evet, meşhur Edremit kıyısı Van Gölü. Yani buradaki insanların dedikleri gibi Van Denizi. Karşıda gördüğünüz yer Van. Bir saat önce oradaydık. Van Gölü kenarına Van Belediyesi ve Edremit Belediyesi gayet güzel oturma, eğlenme yerleri yapmışlar. Ve gördüğünüz gibi de aslında Van Gölü'nün suyunu da ne diyeyim ben size, şu anda gayet berrak. Tabi denize giren yok burada, bilemiyorum neden girmiyorlar. Deniz, pardon, özür dilerim. Deniz derken yani <laughs> göle giren yok diyorum.
Şu küçük böceklerden var ya, duruyor beklenmişler böyle.
Evet, çayımızı yapıyoruz. Ondan sonra sineklerle hanım boğuşuyor şu anda. Belki de sinek bir şey yapmazdır bu sinekler. Böyle.
Buraya su mu döktün ya?
Ben dökmedim. Birisi dökmüştür.
Evet, kolamız. Yalnız kola ısınmış. Kola nereden aldık biz bunu? Hakkari mi? Yok.
Dün akşam buradan döktüm.
Evet, Hakkari'den aldığımız kola şu anda tam ılımamış ama içilebilir bir duruma gelmiş. Gördüğünüz gibi.
Çok içilebilir bir durumda <laughs> değildi. Değildi. Bu beyaz bir toz gibi uçuyor ağaçlar.
Şu ağaçların arkası var. Evet, Edremit'teyiz şu anda. Edremit Van Gölü kenarı burası, gördüğünüz gibi böyle. Bu gördüğünüz yer Van. Bir saat önce oradaydık. Evet, aynen öyle, bir saat önce. Oh. Pardon, bu bakar mısın? Tuzlu mu bu, nasıl bir? Tuzlu mu? Niye burada hiç denize, deniz diyeyim, giren yok?
Giren var işte ileride.
Bura uygun değil oy bakımından.
Ha, derin anlamında mı?
Bak ileride. Tabii canım hem derinlik anlamda hem şey anlamda. Bura zaten normalde yasak da öyle ayağımızı soktuk biz.
Ha, yasak.
O sen dediğin yüzme yerleri falan, o plaj milajlar hep ileride var.
Bu çizgide mi?
Ha, aynen ileride öbür tarafta.
Ha.
Bu tarafta fazla yok ya.
Ben de Van'a geldiydim öyle de video çekim falan yapıyordum. Oralarda hani para yok ya girmeye gir çıkmaya.
He.
<laughs> Onun için şurayı buldum şu anda. İyi yani.
Bura hani sahil bandı, anladın mı? Burada millet yürüyüş yeri genelde ama
Burada falan böyle yeme içmeye yasak var mı?
yok o konuda sıkıntı yok da.
Ha, kirletmedikten sonra. He.
Tabii canım.
He?
Hani zaten yürüyüş yolu. Burada çekirdek olanı gezersin, fotoğraf çekimi.
Ha, ya çekirdek yenmez de neyse.
O sen dedin mesela plaj falan tarafta, onlar hep ileride.
Peki teşekkür ederim kardeşim.
İşte millet orada taraflara çok şey gidiyor.
Tamam sağ olasın. Hadi iyi günler. Videoyu biz çekiyoruz. Ne biçim işe aldık seni kameraman diye ama boynumda geziyor benim kamera. Ne iş? He?
Biraz öyle.
Efendim?
Biraz öyle.
Bir şey mi dedi? He?
Ben çalışıyorum burada. Gel.
5 lira ama bu küçük pide ya. Sen 5 lira dedin buna ama yarısı kadar bizim pidelerin. Hadi 10 lira olsun.
Gel gel.
Evet, çayımız demlendi şu anda arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Fakirlik nelere mal oluyor bize. Sandalyemiz yok. Çimenlerin üzerinde oturuyoruz. Böyle. 4900 kilometre yol yaptım. Bir gece otelde kalabildik. Neredesin? Neredeydin sen? Van Gölü kenarında bir deniz teknesi. Evet, Van Gölü kenarında. Gördüğünüz gibi. Van Gölü kenarı, eğlence teknesi.
Sabahleyin kafayla Sabah sabah erken saatte Van kahvaltısı yapacağımız yer ararken kendimizi Van Kalesi'nde bulduk. Van'ın içinde Van kahvaltısı satan yer arıyoruz şu anda. Gelmişken belki bunun etrafında vardır Van Kalesi'nin.
Demir.